Biz ne kadar ve ne kadar gizlilik kararını bu dosyada tutarsak medyada kurulan mahkemeler üzerinden savcıların ve hakimlerin de bunlardan etkilenebileceğini de düşünüyorum. Yani çarşaf çarşaf bu kişiler suçludur. İşte özellikle televizyonlara her gün çıkan bir gazetecinin biraz önce tweetini okudum. Yani modern bir ülkede hukuk devletinin olduğu, anayasal haklarla korunan ceza kanunu olduğu bir ülkede böyle hükümleri kolay kolay koyamazsınız diye düşünüyorum. Ama maalesef ve maalesef geldiğimiz nokta gazeteciler hakim oldu.
Maalesef. Tabii.
Bunu sizi tenzih ediyorum, kanalı tenzih ediyorum.
Peki. Hı hı.
Burada o hassasiyet gözetiliyor.
Bazı kanalları tabii işte bu cümleleri kurdurma imkanı veriyorsunuz.
Onu biliyoruz.
Demek ki zaten bizim burada bir sıkıntımız yok. Benden aykırı düşünen fikirler de olabilecek tabii ki bu kanalda.
Elbette.
Ama sonuç olarak ben istediğimi özgürce söyleyebiliyorum.
Elbette.
Ama benim özgürlüğüm anayasal çerçevede sınırlı bir özgürlük.
Hı hı.
Bu fikre karşı çıkanın da özgürlüğü anayasal çerçevede belirlenmiş bir özgürlük. Bunu unuttuğumuz zaman yarın öbür gün diyelim ki bir siyasal iktidar değişti. CHP ya da Ekrem İmamoğlu iktidar oldu. Aynı bu kötü uygulamaları yaptı. Bugün yine o kişilere biz savunacağız, biz yanlarında olacağız. O yüzden bir hukukçu olarak evrensel ilkeleri unutmayalım diyorum.
Bir hukukçu olarak. Peki.
Belki iki ekleme yapmak isterim belki eğer
Şimdi tabii ki evet.
Geleceğim Faruk Bey.
müsaadeniz varsa. Tamam.
Şimdi orada şunu da aslında sormak istiyorum. Bu kadar soruşturma, tutuklamalar, Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Cumhuriyet Halk Partisi resmen adaylığını onayladı. Adaylık geleceği var mı? Ekrem İmamoğlu'nun şu durumda, şu pozisyonda.
Yani içinde bulunduğu, tutuklandığı dosya ile ilgili kendini Ekrem İmamoğlu ve avukatları açıklayacak, savunacaklar.
Hı hı.
Ama en önemli kısım diploma kısmı şu an.
Evet.
Hukuksal anlamda Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olma imkanı yok.
Zaten Cumhurbaşkanlığı adaylığı önünde bir engel.
İçeride.
Eğer belki farklı derslerini verebilirim.
Bir an önce idare mahkemesine gidecek, bu kararla ilgili itirazını yapacak. Belki yapmıştır, hani bizim bilgimiz yok. Bu idare mahkemesi bir karar verecek. O kararı da Danıştay'a götürecek. Olumlu ya da olumsuz taraflardan biri. Burada birçok itiraz konusu var. Bir kere diploma iptal eden heyetin
Hı hı.
yetkili olmadığı noktasına zaten itiraz var. Çünkü dekanlığın iptal edebileceği zaten çok açık.
Hı.
Hani üniversite senatosu
Peki.
Yetki tecavüzü olabilecek bir
yetki tecavüzü olabileceğiyle başlayan bir tartışma olacak.
var.
İşte YÖK'ün o yıllarda denklik arayıp aramadığı ile ilgili bir
Hı hı.
O noktada bir hukuki zeminleri var yani taşıyabilecekleri.
evet taşıyabilecekleri ama ilk önce çözülmesi gereken problem Sayın İmamoğlu'nun diploma problemi.
Evet.
Diploma problemini çözmesi onun
En büyük engel aslında diploma gözüküyor şu anda, değil mi?
şu an hukuki anlamda tek karar.
Bana sorarsanız hukuki anlamda öyle. Tek engel o şu anda.
Yani şu an Ekrem Bey'in adaylığı ile ilgili verilmiş bir karar yok şeyle ilgili, bu dosyayla ilgili.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu dosya soruşturması devam ediyor ama elinde hukuki anlamda itiraz etmesi gereken bir karar var.
Evet.
O da Cumhurbaşkanlığına aday olmanın şartlarından biri olan üniversite mezunu Sayın İmamoğlu'nun
Hı hı.
Bunu sağlayamadığı için.
diploması sağlayamadığı için, iptal edildiği için ilk şartı ve en önemli şartı bu kararı kendi lehine çevirmesi.
Evet.
Üniversite mezunu olduğunu, bu mezuniyet geçişinin legal olduğu ve diplomasının da geçerli olduğunu ispatına gidecek.
Hı hı.
O yüzden buradaki atması gereken adımlar bu. Ama sizin hani ilk sorunuz olan bu dosya nereye evrilecek konusunun zamanı, iddianame ne zaman çıkar ve ne zaman kabul edilir?
Hı hı.
Bence orada büyük bir problem ve büyük bir süreç geçeceğini düşünüyorum.
Evet.